Merhaba, ben Ahmet Sezgin. Remax Pasha gayrimenkul danışmanı. Şu anda size tanıtmak istediğim arazi Söke Bağarası'nın köylerinden biri olan Akçayaka'da. Köyün hemen girişinde, şuradan göstereyim size. Evet, Akçayaka köyü burası. Yaklaşık 300-400 metre girişinde bir zeytinlik. Bu zeytinlik Söke'ye 9.4 kilometre uzaklıkta. Şuradan Söke'yi de göstereyim size. Evet, şu ileride karşı tepelerin altında görünüyor. 9.4 kilometre. Bu zeytinlikte 400'e yakın güzel meyve veren şeyler var. Zeytin ağaçları var. Yolu bu şekilde arazi sahibi tarafından açtırılmış toprak bir yola sahip. Yukarı doğru çıkıyor. Arazimiz 18 kilometre. Söyleyemedim. 18 dönüm. Şuradan aşağıya doğru göstereyim size. Yola sıfır bir arazi. Arazi sahibi burayı şey için almış. Böyle bir zeytinle ilgili bir işletme yapayım diye depolama, işleme veya benzeri bir tesis yapmak için amacıyla almış. Fakat daha sonra da bu yatırım yapmaktan vazgeçmiş. Buraya dozer sokup böyle yukarı doğru bir yol açtırmış. Arazinin alt kısmı biraz daha düzlük. Bu arada papatyalar açmış her yerde. Çok güzel. Arazinin etrafı tellerle örülmüş durumda. Girişinde metal bir kapı yapılmış. Güvenlik önlemleri alınmış. Dediğim gibi yola sıfır bir arazi burası.
Evet, bu araziyle ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz veya araziyi satın almak isterseniz beni 0533 348 60 28 numaralı telefonumdan arayabilirsiniz. Bu videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Son olarak size yolun karşısından da araziyi bir göstermek istiyorum. Evet, arazimiz bu şekilde. Yeni bir portföyde görüşmek üzere. Kuşadası, düzeltiyorum. Söke Akyaka köyünden sevgi ve selamlar gönderiyorum. Görüşmek üzere.